İstanbul Pendik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ama yani böyle bir şey görmedim ben işin açıkçası. Tamam. İnternette vesaire, sosyal medyada falan, televizyonda görüyorduk ama böyle yüz yüze görme şansımız olmadı. Şimdi Sapsızın kapısına yakın olduğumuz için kamaz görüyoruz. Yeni modeller, eski modeller vesaire görüyoruz. Ama 8x8'i ilk defa görüyoruz. Ahmet Bey bizde sağ olsun iletişime geçti. Fotoğraflar attı, dedim bu ne? Tabii bu arada bir ufak da şanssızlık yaşadık. Akülemizi çaldırdık. <laughs> O bile sıkıntı oldu. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Sağlık olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizi bir tanıyalım.
Biz elektronik cihazlar tasarlayıp üreten bir firmamız var.
Ahmet Ozan kimdir?
Orada çalışıyoruz, mühendislik yapıyoruz. Bu aracı da devlet ihalesinden aldık.
2012 model bir araç.
2012 model.
Bunun geliş serüveni nedir? Nasıl ulaştı sana?
Şöyle 2012 yılında Rusya'dan yola çıkıyor. TANAP boru hattını yapa yapa geliyor. 2016 yılında Türkiye'ye özel izinle giriş yapıyor. 2019 yılında da Ankara'da stop ediyor. Daha sonra devlet depolarında bekliyor bir müddet. Daha sonra da ihaleyle devlet bize verdi.
2012 yılında Türkiye sıfır olarak giriyor yani bu arabanın.
2012 yılında sıfır olarak Rusya'dan boru hattı yaparak, yani adım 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 boru hattını döşeyerek geliyor. 4 sene Rusya'da çalışıyor. 2016 yılında Türkiye'ye giriş yapıyor. 2016-2019 yılları arasında da Türkiye'de boru hattı yapmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar, 2012 model Rusya'dan buraya gelen bir yolculuk ve akabinde 35 bin kilometre miydi? Kaç?
35.000 kilometrede şu an.
Orijinal 35 bin kilometrede.
30 orijinal.
Araba yorulmamış bile yani.
Yok.
Ama gerçekten şöyle,
Jeneratör falan yardımcı araç gibi bir ekipman gibi kullanılmış. Sadece şey yapılmış, yani üstünde de bir vinç varmış. Jeneratör falan taşımış, ufak tefek ekipmanlar taşımış ama ciddi bir yorgunluğu yok arabanın.
zaten arabanın duruşundan.
Sıfır gibi duruyor zaten. Hani yani sıfırları da zaten aynı kasayla üretiliyor.
Aynen.
Sıfırıyla bunu yan yana koyduğunuz zaman böyle duruşunda falan bir farklılık göremiyorsunuz.
Göremiyorsun, evet. Yani gerçekten kondisyonu çok düzgün bir araç olarak şu anda karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ve uzun zamandır kullanmıyorsun da yani, değil mi?
Yok.
Doğru mu?
Bir yıldır yatıyor araç. Bir yılda ondan öncesinde yattı. Bir yıl bizim depolarımızda yattı. Ondan sonra trafiğe soktuk. Biz bunu projemiz iptal olunca bir yılda bu şekilde satışını bekliyor.
Ahmet Bey, çok özel değilse bu proje hakkında ufak bir bilgi alabilir miyiz? Yoksa hangi projede kullanacaksın özel değilse eğer?
Ya şöyle bir proje verildi bize. O projede kullanacaktık. Sonra proje iptal olunca kaldı. Bir yıl kadar depomuzda bekledi bizim. Bir yılın sonunda da satışını yapalım dedik. Trafiğe sokup plakasını falan alıp ondan sonra trafiğe soktuk.
Şu anda trafiğe çıkıp çıkma durumu müsait yani.
Var var, hiçbir eksiği yok.
Plakada zaten belli yani.
Plakası var, ruhsatı var, muayenesi var.
Evet.
Onunla alakalı hiçbir sıkıntısı yok.
Ben panjuru açmak istiyorum. Bakalım şeyi nedir?
Tabii buyurun.
Ya bayağı yüksek bir araç. Yerden yüksekliği alışılmışın dışında
3 küsürün gibi falan.
yüksekliği var.
Evet.
Arkadaşlar haki renklere, yani genelde Rusya'da araçların hemen hemen zaten bu askeri araç olarak
Askeri maksatla üretilmiş bir araç. Sonradan fabrikasyon olarak fabrika çıkışlı mavi ama asıl rengi haki bunun.
haki. Evet.
Sonradan maviye boyanıyor. Fabrikasyon boyanıyor yine.
Tesisat hemen hemen aynı. Değişen bir şey yok fazla.
Orijinal tesisatta herhangi bir değişiklik yok.
Webasto.
Webastosu var.
Nasıl Webasto?
Sulu Webastosu çok çok güzel. Yani Rusya'nın en ağır şartlarında rahatlıkla çalışabilecek şekilde tasarlanmış. Belki tek eksiği kliması diyebiliriz. Hani soğukla ilgili hiçbir problemimiz yok. Havalandırması var. Sadece kliması yok.
Sulu Webasto var dedik ona.
Sulu Webasto.
Tek çeşitleri değil mi? Kuru yok onda yani.
Kuru yok.
Sadece bu.
Sulu.
Evet, Rusya iklimine de sulu Webasto çok tercih edilen bir Webasto çeşidi diyebiliriz. Yerden yüksekliğimiz dedik 3.
3 küsür, 3 20 miydi, 40 miydi, öyle bir şeydi.
Evet. Alttaki mesafemiz işte arkadaşlar yerden yüksekliğimiz hemen gördüğünüz gibi o şeydeki oradaki yükseklikte 39 santim bir yükseklik var. Şöyle sol tarafa dönelim. Kamazlar her zaman genelde mercek far kullanımı gerçekleştiriyor. Wikipedia'da yazdığına göre 49 adet mi üretilmişti bu? Öyle bir şey okuduk onu herhalde.
Olabilir yani o konuda kesin bir bilgiye sahip değilim.
Yani ama sanmıyorum 49 tane olsun. Belki o yıla ait.
Yani 49 tane üretmek için bir kamyon tasarlanıp üretim hattına sokulmaz diye düşünüyorum ben. Hani üretim proseslerini de bildiğim için ki dünyanın kaçıncı, 8. 10. motor üreticisi KAMAZ.
Evet, kesinlikle evet.
Yani bu kadar büyük şeyde kapasitenin içerisinde 50 tane üretilmesi bana biraz şey geldi. Ya, ilginç bir bilgi geldi. Olabilir mi? Olabilir. Bilmiyorum.
Yani belki o yıl içinde 49 tane üretilmiş.
Olabilir.
Büyük ihtimalle öyledir yani.
Olabilir.
Öyle tahmin ediyorum.
Olabilir.
Çünkü dediğiniz gibi yani bir fabrika hakikaten niye o kadar şey üretsin ki yani?
Yani askeriyede de görüyoruz yani yüzlercesi var. Bir konvoy gösteriyorlar işte bu savaş sebebiyle.
Evet.
Konvoyda bundan 50 tane 100 tane oluyor. Yani ben 50 tane üretilmiş olması çok şey gelmedi bana.
Kapıda 6350 yani 6350 yazıyor.
Evet.
Biz ona 350 beygir olan bir araç.
350 beygir.
Diğeri 6 ton mu artık onu da tam olarak bilmiyoruz. Varsa bilen arkadaşımız
63 501'e 40 diye geçiyor bunun tam modeli. Hani anlamını ben de <laughs> bilmiyorum açıkçası.
<laughs> bilen arkadaşımız varsa aşağıda açıklama kısmına yazarsa sevinirim. Lastik ebatlarımız abi var mı? Bunlar da
425 85 21 lastiklerimiz. Orijinal Kamaz. Kamaz'ın üretimi.
evet, bu da Kamaz'ın
Kamaz'ın üretimi tabii. Rus malı.
zaten lastiği yazıyor.
Zaten bu araçların dışında pek bir yerde de belki iş makinelerinde falan veya diğer askeri araçlarda olabilir ama askeri maksatla üretilmiş lastikler yine. Mukavemetleri, sağlamlıkları vesaire yine askeri standartlarda bir lastik.
İki lastik birbirine bağlı mı dönerde?
Evet, iki lastik birbirine aynı anda beraber hareket ediyorlar.
Hareket edebiliyor.
Şurada yardımcı bir piston da var.
Motorumuz kamaz motor.
Kamaz V8 350 beygirlik 12.000 cc, 11.000 küsür cc bir motor. Çift turbolu.
Şanzıman ZF.
ZF Alman şanzımanı var.
Evet, aktarımları falan nasıl abi?
Aktarımları şanzımandan çıkıp arkada bir tane orta kısımda bir yavru şanzımana giriyor. Oradan da çıkıp
Şöyle,
şuna giriyor.
evet, şuradaki aktarma organları bunlar. Çift aktarma var onda yani.
Oradan da ön tekerleri ve arka tekerlere dağılıyor. Aynı zamanda ön tekerlerle arka tekerleri işte 8x4, 8x8 gibi ayırabiliyorsunuz.
Abi çılgın makine ya harbiden.
Evet.
Yani
Çift deposu var hem bu tarafta hem diğer tarafta. Askeri araçların özelliğidir. Bu taraftan mermi yerse, depo delinirse yoluna devam edebilsin diye.
Aynı litrelere müsait.
210 ile 320 litre.
Farklı farklı.
Evet, farklı.
Hava tüplerimiz.
Hava tüplerimiz bunlar.
Şunları merak ettim abi. Bunlardan bilgin var mı?
Bunlar şöyle, bu bir vana, şuradan da buraya bir hortum vardı. Biz hemen tekrar takılabilir bir hortum. İçeriden lastiğin havasını şişirip indirebiliyorsunuz. Yol durumuna göre, kar, yağmur olmasına göre, çamurda batıp batmamanıza göre içeriden lastiğin havasını şey yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, şurada da aynı. Bütün lastiklerde aynı tertibat var.
Bütün lastiklerde var.
Hatta bir tanesi de vardı.
Aynı tertip.
Gösterebiliriz onu.
Kapak olmayan yerlerden biri, yani şurada, evet.
Arka tarafta vardı herhalde. Onu gösterebiliriz onu abi. Makas, yığma makas.
Makaslar çok normal kamyonlardan biraz daha kalın, yüksek makaslar.
Ahmet Bey, kullandınız mı bu aracı?
Kullandım tabii.
Nasıl gidişatı falan, yolda tutuşuyor.
Çok güzel.
Vallahi mı?
Çok böyle diğer ağır vasıtalardaki gibi değil. Diğer ağır vasıtalarda şey var. Böyle taksi mi sürüyorsun, başka bir şey mi, minibüste misin, biraz jip mi sürüyorsun gibi falan hissettiriyor. Bu böyle hani çocuğu babası kavrar da çocuk kendini dünyanın en güvenli yerinde hisseder ya.
<laughs> Bunda öyle ha.
Bunda öyle bir hissin oluyor.
Güzel bir yorumlama var.
<laughs>
Gerçekten güzel bir yorumlama yani.
Hani böyle ya ben burada bütün arabaları ezsem geçsem bana hiçbir şey olmaz gibi bir hissi oluyor. <laughs> Hakikaten de yani şu şeye baktığın zaman teker yükseklikleri falan hakikaten öyle.
Şimdi o hissi bana da uyandırdım böyle yani. <laughs> Arabaya çalışırsa bilseydik keşke var ya.
O aküleri ısmarlarsan hemen yapalım.
<laughs> Vallahi olsun, sıkıntı yok ya.
<laughs>
Gelelim şeyler. Bunlar normal tüvden geçirebilecek şekilde tasarlanmış.
Geçti zaten yani şey yok.
Evet. Arkada uzatma tamponumuz vesaire.
Her şey evet var.
Sivile olarak kullanıyoruz onu.
Sivil olarak ruhsatı vesairesi her şeyi var.
Baba aküyü patlatmışlar.
Akü komple yok abi.
Akü komple yok vallahi billahi ya arkadaşlar. Şansımıza Ahmet Bey de böyle fark ettiğinde evet ya bu taraf kör noktaya kaldığı için
Bu sabah fark ettik. Hani o sırada aradım seni. Hani bir saat daha gelmeyeceğim deseydin şey yapacaktım. Gidip hemen aküyü alıp gelecektim ama nasip artık.
yapacak bir şey yok. Başka zamanda inşallah yaparız onu. Ama gerçekten bunun sesini ve gidişatını sizlere göstermek isterdim yani.
Böyle bir arabayı bulduk.
Önümüzdeki günlerde inşallah bir ek bir video yapabiliriz eğer yolun bu tarafa düşerse.
Olabilir, evet.
Havayı, lastiği şişirip indirme borusunu korumak için bir dışarıdan darbe almamasını sağlayacak metal koruma.
Basıncını. Ruslar mekanikte bayağı iyi be ya.
Ruslar zaten mekaniği çok iyi biliyor. Başka bir şey de iyi değiller hakikaten. Yani uzay teknolojisinde de çok anormal mekanikleri var. Atom teknolojisinde de mekanik, yani metale şekil verme konusunda işte uzay mekiklerini vesairesini, uzay teknolojisinde de kullanılan şeyleri de bütün endüstriye yayıyorlar.
Yayıyor, evet. Dünyada üretimde 10.
Motor üretiminde 10.
kamyon üretiminde yine 8. 9. sıralarda yani köklü bir kamaz firma zaten, bunu biliyoruz.
Aşağı yukarı. Tabii 70'lerden 60'lardan belki beri devam eden bir üretimleri var.
Evet. Yani metal
Ya çok tarihlerine hakim değilim. Böyle yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama 50 yılı aşkın bir üretim süreçleri var yani adamların.
asgari kanatta zaten belli başlı zaten biliyoruz.
Zaten en önemli şey Rusya'nın kendi kendine yetebilen, bütün ihtiyaçlarını karşılayabilen, ilk başta da askeri, yani halkı açlıktan <laughs> ölse hani biraz şey olacak belki ama önemli değil, ama askeriyesi çok güçlü olmalı.
Evet.
Zaten bunun için ekonomileri battı da Sovyetler dağıldı. Yoksa başka bir sebebi yok yani.
Evet, gelelim şöyle. Şurada bir hava bazası filtresi var.
Ön filtre var.
Baza var ama.
Ön filtreden sonra ufak bir filtre var. Asıl filtre var. İlk baştaki nemle kaynaklı uçup gelen ve filtrenin üzerine yapışan, özellikle çöl şartlarında veya işte kumlu topraklı yerlerde uçuşan tozları, toprakları ön filtrede ayırt ediyor. Çünkü o asıl filtreye gittiği zaman şey yapıyor, filtreyi tıkıyor.
Evet.
Ve şuradan da şeyi açıp, belki vardır, yok temizlemişiz onu.
Evet.
Onu açıp oradan toprak, kum döküyorsunuz.
Şu şekilde.
Evet.
Onu da tahliyesini orada yapıyorsun yani.
Tabii orada hunisi var, şeyi var, her şeyini en ince ayrıntısına kadar düşünmüşler.
Temizlemesini orada yapıyorsun.
Onun içinde de böyle çok ilginç bir yapı var. Böyle bir sürü yüzlerce boru var o filtrenin içerisinde. Sızdırmaz bir yapısı var ön tarafla arka taraf arasında. Havanın çekiş emiş gücüyle toprağın alta düşmesi, ağır şeylerin alta düşmesi, havanın da oradan sıyrılıp gitmesi esasına dayanan bir filtre o. Mekanik bir filtre ama çok işlevli bir filtre.
Yani öyle sadece bir filtre değil yani.
Yok yok, o hani birçok araçta olmayan özel bir filtre.
Sıradan bir filtre değil yani. Tabii ki burada bir vinç aparatı mevcut.
Stepneyi aşağıya malum çok büyük tekerler, insanın kaldırması, hatta 3-5 insanın kaldırıp indirmesi bile çok ciddi problem olan şeyler, tekerlekler. Bu tekeri stepne orada duruyor. İşte buradan kolla hidrolik olarak bu kolu aşağıya doğru indiriyorsunuz.
Zaten burada gösteriyor, evet.
Kolu aşağıya doğru indiriyorsunuz. Stepne yere iniyor. Yerde yuvarlıyorsunuz. Lastiği değiştirip tekrar yeni lastiği hidrolikle yukarı kaldırıyorsunuz kolla.
Kabin kaldırma da yine aynı burada şekilde.
Kabin kaldırmada aynı hidrolik ünite üzerinden.
Büyük ihtimalle burada çevirme şeyi vardır.
Evet, o çevirme şeyinden işte bunu böyle çevirirsek kabini kaldırıyor.
Yani
Böyle çevirirsek kabini indiriyor. Böyle tekeri aşağıya indiriyor. Böyle yaptığımızda tekeri yukarı kaldırıyoruz.
evet. Güzel bir, çok yönlü bir kaldırma sistemi yani.
Evet. Yani bildiğimiz şeylerde kabini kaldırma ve indirme olarak çalışıyor bu.
Evet.
Burada ek bir özellik katılmış buna, bir üç yollu vanayla stepneyi de indirip kaldırmak için kullanılıyor.
Araya da büyük ihtimalle bir vinç olayı vardı.
Burada bir vinç vardı. O vincin şeyi de, pompası da burada.
Yükleme indirme. Evet.
Şu pompa şu an herhangi bir hidrolik ünite oraya rahatlıkla takılabilir. İçeriden açılıp kapanabilecek şekilde pnömatik olarak aktive edilen bir şey. Direkt şanzımana bağlı. ZF şanzıman zaten böyle bir sistem.
ZF şanzıman büyük ihtimalle zaten tamamen bir iş makinesi bu şu anda öyle anladığım kadarıyla.
Yani iş makinesi diyebilirsiniz, askeri makine diyebilirsiniz, füze kamyonu diyebilirsiniz ki Türk ordusunda da biz kullanıyoruz. Yakın tarihte Roketsan'ın ürettiği şeylerde füze rampaları bunun üzerine monte ediliyor. Karavan olarak düşünebilirsiniz.
Evet, karavan için çok ideal.
Vinç olarak düşünebilirsiniz. Birçok şey offroad düşünebilirsiniz.
Sizin amacınız bunda bir proje var mı yoksa elinden çıkarmaya mı düşünüyorsun, satmaya mı düşünüyorsun? Nasıl bir
Şu an için işte bir yıla yaklaştı. Elimizden çıkartmayı düşünüyoruz. Bir yıl gibi bir proje hikayemiz vardı. Projemiz iptal olunca satışa çıkartmaya karar verdik. Dönemsel olarak ilanda şu anda zaten sarı sayfalarda var.
yani proje bitti. Bu araba proje bittiği için de araba yatırmaya kaldı.
Yani bir yıla yaklaştı, yatıyor araba. Burada
Arkadaşlar bu arabayı almak isteyen, proje yapmak isteyen, karavan yapmak isteyen için büyük bir fırsat diyebilirim sizlere yani. Bu biraz buna benzedi. Çünkü Ahmet Bey projede kullanamayacağı için bu arabanın da burada ziyan olması ben de istemem işin açıkçası yine söylemek gerekirse.
yani memlekete faydalı bir iş olması hepimizin isteği tabii.
Evet.
Şeyciler çok aradı. Ormancılar ve madenciler, mermerciler çok aradılar.
Evet.
Birkaç tane rüzgar türbüncüsü aradı. Arıyorlar yani şu an talep var.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
Fiyatına 100 bin diyoruz abi. Çok uygun.
100 mü? La 100 bin bir şey değil vallahi ya. Biz alsak onu ya. <laughs> Harbiden 100 bin mi yani fiyatı?
100 bin dolar diyoruz.
Ha 100 bin dolar.
Evet.
Oo, orası biraz. Ben vazgeçtim.
Abi şöyle söyleyeyim.
Almak isteyen arkadaşlar. <laughs>
Tekerlek değil de tekerin dışındaki lastiğin tanesi 25 bin liraydı. Geçen sene baktım.
Ciddi mi ya?
Evet, yani 200 bin lira lastikleri.
Vay be.
O şekilde düşünebilirsiniz. <laughs> Tekerlerini söylemedim daha, lastikler için söylüyorum bunu.
Aynen arkadaş. Böyle ya bu kampanya beni aşıyor. Aşmayan arkadaşlarımız varsa değerlendirsinler. Ama hakikaten gerçekten bu arabanın ziyan olmasını istemem bu şekilde burada. Ya ziyan olacak da bir durum yok ama.
Yok, bu araba yani 50 yılda yatsa hiçbir şey olmaz. Biz 2019'dan 2022'ye kadar yatmış araba tek marşta çalıştı.
Evet.
Ondan sonra bütün sıvılarını değiştirdik, bütün bakımlarını yaptık, bütün filtrelerini değiştirdik. Ardından da ikinci bir revizyonda trafiğe çıkması için işte şu aralardaki korkuluklar olsun, çamurluklar olsun, ondan sonra arkadaki tampon, o arkadan arabanın çarpması için alçak tamponlar falan. Bunların tamamını sonradan ikinci bir projeyle yaptık.
Bisiklet beraber.
Dolayısıyla yani hiçbir eksiği yok. Hem trafiğe çıkmak için hem diğer işlemler için.
Muhteşem bir duruşu var. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Hani temiz olacağını beklemiyordum yani. Hani bir kamaz diyorduk ama şimdi kamazlarda genelde boya atması vesaire çok paslanma olayı oluyor kupalarda ama mekaniksel aksamda vesaire şeylerde böyle bir deforme olmuyor kamazlarda.
Evet.
Aracımızın boş ağırlığı abi
Aracın boş ağırlığı 12 ton.
12 tondur. Boydan boya uzunluğu kaç metre?
Boydan boya 9.30-9.60 gibi bir şeyi var ama resmiyette 11 gözüküyor.
Evet.
Yani 2 metreye yakın uzatılabilir. Bir de burada bir boşluk var. Burası yine değerlendirilebilir. Vinçle değerlendirilir veya kasa öne doğru uzatılabilir. Tamamen projeye bağlı olarak değişecek bir durum var.
Tamamen ömürlük bir araç diyebiliriz ya buna.
Yani bu muhtemelen torununa da gidecek bir araç ya. Yani öyle 5 senede, 10 senede, 50 senede falan ölecek bir araç değil. Çünkü nereden bunu söylüyoruz? 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşındaki araçlar işte nehre giriyor, üstü odun yüklü, işte üstü kum yüklü, nehrin içinden boyuna kadar, şuraya kadar boydan adam sudan geçiyor. Yani videolarını izliyoruz. Bununla biz öyle bir şey yapmadık açıkçası ama bu makinaları biz izliyoruz, görüyoruz, gördüğümüz şeyi söylüyoruz. Yani hani kafadan atmıyoruz.
Evet.
Böyle bir durum var. Yani bu makineler gidiyor.
Var mı dışarıdan böyle ekleyeceğim başka?
Başka çok ekstra bir şey yok. Durum bundan ibaret.
Evet. O zaman Ahmet Bey dışarıyı anlattıysak eklemek istediğin var mı buradan dışarıdan?
Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyorum abi.
Diyorum. <laughs>
<laughs> Size de teşekkür ediyoruz. Geldiniz buraya kadar.
Yok daha bir dakika daha bitmedi. Aracın içine geçeceğiz. Aracın içinde dışarıdan bitirdik.
Tamam.
Aracın içine geçelim. Aracın içinden aktarımlara devam edelim. Buyurun abi. Siz şoför tarafına lütfen.
Eyüp'cüğüm teşekkür ederim kardeşim. Kamaz hastası arkadaşımıza da. Bölümlerinde haki renkleri görüyoruz.
Haki renk var, evet.
Evet. Hani şöyle içeri.
Hem içeride hem dışarıda hem motor kısmında kabin komple haki renge boyanmış.
Evet.
Şase griye boyanmış. Daha sonradan yine fabrikasyon, hani sonra dışarıdan herhangi birinin boyası değil, fabrikasyon maviye boyanmış durumda.
Şimdi ikili koltuk var burada ama ayrı ayrı.
İki tane yolcu koltuğu, ayrı ayrı iki tane yolcu koltuğu var.
Evet. Bu da bir ince detay.
Tabii şeyde de ruhsatında da şeyinde de böyle yazıyor.
Ufak da olsa bir yatak kısmı var ama.
Yani 1, 2, neredeyse 3 karışa yakın. 22 santim benim karışım. 60 santime yakın bir yataktan bahsediyoruz.
Evet.
Ufak, büyük karar versin arkadaşlar.
Yani dışarıdan kabin ufak gözüküyor ama yani 22 santim.
Yok yani ayak mesafeleri olsun, yolcu ayak mesafeleri olsun gayet iyi.
Gerçekten. Vallahi bilmiyorum yani Kamaz'ın detayları. Yani bu şekilde 2012 model tabii ben gördük tabii illaki gördük de.
Dijital ekranı falan var. Bilgisayarı, yol bilgisayarı falan var. Ayrıca cruise kontrolü var bunun. Kornası vesairesi, silecekleri burada. Webasto'nun kontrolü burada. 8 farklı şekilde ve ısı ayarlı Webasto kontrolü var. Teyip için bir yer bırakılmış, hoparlör yerleri bırakılmış ama teyip takılmamış bu araca. Sunroof'u var. Tavan aydınlatmaları var.
İki tane değişik bir aydınlatma var.
Burada bir perde kornişimiz var.
Güneşlikleri, güneşlik biraz şey yani böyle
Güneşlikler, evet, orada öyle bir şey var ama hani şuradan iki vidayla rahatlıkla istediğiniz şeyi takabileceğiniz bir yapısı var. Yani çok takılınacak bir şey değil o.
oy.
Yani projede ne yapacağınızla alakalı değişebilecek bir şey o.
Aynen evet. Şurada bir ufak göz var. Hemen şuraya da bir göstermek istiyorum. Yine burada bir
Ufak göz var.
torpido var. Burada düğmeler biraz kafamı karıştırdı. Neler var burada Ahmet Bey?
Şimdi bu farları, ışıkları vesaire açıp kapatıyoruz. Havalandırmayı açıp kapatıyoruz. Yakıt deposu ısıtmamız. İki tane yakıt tankı olduğu için hangisini aldığımızı ayarlıyoruz. Farların yukarı aşağı ayarlamasını buradan yapıyoruz. Şeyleri, diferansiyeli kitleme ve kitlememe hikayeleri burada. Sıcaklık kontrollerini buradan yapıyoruz. El frenimiz 4x4, 4x8 ve boştayı ayarlayan sistem. Şunlar, şu üç parça bizim lastiklerimizi şişirmemiz ve indirmemizi ayarlıyor.
Evet.
Şu çok hızlı şekilde şeyi ayarlıyor. Yine lastik basıncını ayarlıyor ama çamurlu kaygan yol ile şey seçimi yapıyorsunuz burada. Çamurlu yolla normal yolu seçiyorsunuz hızlı şekilde.
Bu otomatik olarak belli basınçları var. İki farklı basınç. O iki basınç arasında şeyi ayarlıyor. Şu basınca mı gideceğim, bu basınca mı gideceğim diye.
Evet.
Dolayısıyla çamurlu yolla normal asfaltta giderken lastik basınçlarını farklı ayarlıyor makine.
Şuradaki düğme pitiyor düğmesi bildiğim kadarıyla. Yoksa dili kaldırma mı?
Şu şeyi açıp kapatıyor. Arkadaki vinç pompasını açıp kapatıyor. Cruise kontrolü açıp kapatıyor. Şunlar ışıklar, ısıtmalar, şunlar da kornaların şeyi. Bu arabada çok özel bir şey var. Şartel manuel değil, buradan ayarlanıyor. Aküyü direkt komple kesiyor sistemden.
Evet. O da
Ve tek basışta, yani buraya bastığın anda enerji harcayan bu tükenmez kalemlerin basma sistemine benzer bir sistem var bunun.
kaç vites bu aracımız?
16 vites manuel.
16 vites. Şurada zaten
ZF şanzımanın standart şeyleri var zaten.
vites şeması da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde.
Evet.
Şuradaki boşluğu
Tabii açabilirsiniz. Sigortalar var orada. Veya işte elektrik tesisatı.
tesisatı vesaire. Sigorta panelini hemen şurası.
Bir sağ tarafta da orada da sigorta panelimiz var.
Burayı da bir gösterelim. Ya
Oradan yine OBD çıkışı var aracın. Evet, oradan tüm aracın bilgisayarlarına, işte frenine vesairesine, motoruna falan oradan ulaşabiliyorsunuz.
şuradan bahsediyoruz. Karmaşık bir sistem de yok ha yani.
Çok karmaşık bir sistem yok ama akıllı bir sistem var.
Evet belli. Çok güzel bir sistem de kurmuş adamlar. Şurada ABS düğmesi var zannedersem.
Onu devre dışı bırakmak için büyük ihtimalle çok emin değilim ama bugüne kadar hiç kullanmadım açıkçası.
Muhtemelen. Evet. Muhtemelen. Bu şekilde sigorta panelimizi de göstermiş olduk. Şuraya bir ufak yer var ama o açılmıyor. Böyle evet.
Havalı koltuklarımız var.
Sadece şoför tarafı, yolcu tarafında yok.
O şoför için var. Evet. Yok.
Havalı koltukta bu araçta yani şoför için gerçekten olması lazım yani.
Artı yani uzun yol gidiyorsanız ciddi manada bir konfor ve uzun yol gidebilmenizi sağlayacak bir artı sizin için.
Evet.
Yani ne kadar çok yorulursanız direksiyonda o kadar kısa yol gidersiniz.
Kesinlikle öyle evet. Var mı ekleyeceğim bir şey Ahmet Bey? Bizi atladığımız üzerinden geçebileceğimiz.
Şöyle bu araçta şöyle bir aracın, bir kamyonun ömrü hesaplanırken bir yerden bir yere boş gidiyor, dolu geliyor diye hesaplanıyor. İşte 100 bin kilometre garantisi var, işte 3 sene 5 sene garantisi var falan derken bir boş bir dolu diye hesaplanıyor. Bu aracın işte üzerine füzeyi koydun, üzerine itfaiye aracı koydun, üzerine işte vinç koydun vesaire. Sabit ağırlık diye bir ağırlıkla tasarlanmış bir araç bu. Dolayısıyla bu aracın üzerine 16 tonluk bir yükü koyuyorsunuz. Bu araç ilk günden son gününe kadar o yükü taşıyabilecek şekilde tasarlanmış bir araç ve bu hani birçok askeri araçta bile yok.
Evet.
Yani bu aracın öyle bir artısı var. Mesela karavan yaptınız, 16 tonluk bir yükü bindirseniz arkaya, bu araç yüksüz gibi hareket edecek.
Yani ona göre dizaynı yapılmış bir şekilde.
Dizaynı buna göre, yani sabit yük ağırlığı diye bir ayrı bir kategori var. Diğer kamyonlarda, diğer askeri araçlarda olmayan bir özellik var burada.
Evet. Yani o da güzel bir
Yani taşıyabildiği yükün dışında bir şeyden bahsediyoruz.
kesinlikle.
Sabit yük, sabit ağırlık diye bir şey.
Evet. Vallahi ben ne bileyim yani böyle bir şey beklemiyordum işin açıkçası Ahmet Bey yani. <laughs> Harbiden beklemiyordum. Resimleri attınız bana, tamam dedim, ilgi çekici bir araç ama ya böyle bir devasa güzellikte bir şey beklemiyordum yani işin açıkçası söylemek gerekirse. Ya keşke aküleri olsaydı, yürüseydik, bir baksaydık, bir sesini de bir duysaydık daha güzel olurdu ama inşallah başka zamanda da onu yaparız.
Çok sevinirdim. <laughs> Nasip, nasip. Önümüzdeki günlere inşallah yolunuz düşerse birkaç güne çözmüş oluruz bu problemi, hallederiz. Hiç problem yok.
Eyvallah. Başka var mı eklemek istediğin Ahmet Bey? Söylemek istediğin?
Başka bir şey yok abi. Teşekkür ediyorum size. Geldiniz.
Allah
Vakit harcadınız, zahmet ettiniz.
estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir aracı bize gerçekten iletişime geçip de böyle bir aracım var deyip de bizi de memnun ettin yani açıkçası söylemek gerekirse.
Eyvallah. Eyvallah.
Eline, emeğine, yüreğine, ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum diyorum.
Elinize ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. 2012 model kamaz, daha 35.000 kilometrede V8 motor, 350 PS, dev gibi bir araba da sizlere karşısına çıktık bugün. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.